Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikinin yepyeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün yanımda Bedo var. Bedo'yu zaten her videoda biliyorsunuz. Artık bir çocuğun ismini söylemekten ben yoruldum, kendisi yorulmadı.
Ha.
O zaman ben bir de onun götünü sikeyim.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
<laughs>
Ya bak ya.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı teker teker okuyacağım. Anlık saniyesinde jet hızıyla.
Ben mi demişim onu? Siz.
F on altı gibi böyle yorumlarınızı okuyacağım.
Tabii ki de.
Kesinlikle
Yorum atın arkadaşlar.
kesinlikle yalan.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Işığım, ebenin amını yapacağız.
Gideceğiz, ne yapacağız lan?
Işığımız açık şu an.
Sıvayı mavayı. Ne kadar sıvacı varsa anasını şimdi. Yavaş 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 yavaş.
Nereden nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki kardeş. Dur bakalım hemen navigasyondan. Bruno Fernandes.
Arkadaşlar Kala Kalaistan Kalaistan
Bruno. Bruno.
Brun, Bruno'ya gideceğiz. Bruno.
Ahmet'in burnuna gideceğiz.
Sikerim seni bak ha.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Trafik kurallarına uyuyorum bu arada. O kadar güzel uyuyorum ki.
Tabii ki de.
on yedi saat diyor. Ben on yedi saatten önce de ben bu teslimatı bitireceğim ya. Niye biliyor musunuz? Benim inanılmaz bir gücüm var. Çünkü sevgim... Bak ha Bedo. Evet, araçlar geliyor. Sağ solumuza bakalım, sağımıza bakalım. Araç yok. Hemen çıkalım, hemen çıkalım, hemen çıkalım. Hemen şöyle oh döndük mü? Güzel. Sen neredesin?
Baba baba baba. Beni sıkıştırıyor bak yavşağı.
Sus lan.
İşte böyle orospu çocukluğu olamaz.
Yavaş, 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 yavaş. Şöyle. Sinyalimizi yaktık. Sağa giriyoruz. Çok güzel sağa girdik. Böyle bir dönüşü kimse asla yapamaz. Çünkü yapamaz.
Tabii ki de.
Sizi...
Siktir lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan bu işte
Bir şey olmaz Sinan abi.
Hacı ben bu diğer aynayı da nasıl kapatacağım? Bir saniye şurada beklesene bir dur dur.
Şey. E, sen söyle F üç mü ne olması lazım?
Eh, arayüzdeki tüm aynaları kapat ya. Sokacağım şimdi aynayı.
Siktir lan şimdi.
Aslanlarım beni beklemiş ya. Aslanlarım ya. Hadi gelsene oğlum.
Araç yokuştan çıkmıyor.
Aracım çok iyi ya. Benim araç daf.
Benimki Iveco.
Ya sus bir sikeceğim şimdi ama.
İşte böyle orospu çocukluğu olamaz.
Yol ver kardeşim. Yol, adam olacaksın, yol vereceğim böyle.
Arkadaşlar ben Bedo'ya küfür edince mutlu oluyorum. Seviniyorum. Siz, siz belki, o belki sevinmeyebilir.
Niye amına koyayım?
Belki siz sevinmeyebilirsiniz. Ama ben çok seviniyorum. Ben çok şey oluyorum. Çok mutlu oluyorum ben. Hani bu yüzden de sizi ilgilendirmez. Ben o zaman bir de onu götünü
Siktir lan şimdi.
<laughs> Hadi kardeşim. Arkada çok kalıyorsun ya. Bak bak nasıl geliyor, bak bak.
Geliyoruz.
Aman oğlum bak nasıl geliyor bak.
Bekleyen yok oğlum zaten sana.
Evet arkadaşlar gördünüz. Bedo hakkını helal etmiyor. Kendisi, kendisi öyle söyledi az önce.
Helal olsun da.
Helal etmeyem edenin anasını avradını falan dedi. Ben kabul etmiyorum.
Ne
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
diyor oğlum?
Ben kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Orospu çocuğu az kala kaza yapıyordum lan bu piç yüzünden.
İşte böyle orospu çocukluğu olamaz.
Ağzına sıçtığımının tırı.
Bir şey olmaz.
Şerefsiz bir an, bir an bir anda sola kırdı lan.
Olur öyle şey. Biraz
Oğlum ben yüz kırka basıyorum ha. Benim tırım çok hızlı gidiyor ha. Bedo bu tır var ya yani şirketi falan büyütürsek şu tırdan bir tane alalım ha.
Tamam tamam fazla şey yapma ya tamam.
Niye? Niye?
Hocam bak.
Sinan.
alacağım ben.
Gerçi ben kendime alıyorum zaten. Ben sana niye alıyorsam?
Bir yarrağa bak hele ya.
Öyle deme, üzülüyorum işte bak. Geceleri rüyama giriyor. Neden anlamıyorsun?
Ya niye rüyana girsin oğlum, salak mısın ya?
<laughs>
<laughs> Hasta mısın sen? Devamlı gülüyorsun ya.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Oğlum hasta mısın sen? Devamlı gülüyorsun sen ya. Hadi kardeşim. Evet. on beş saatimiz kaldı. bin kilometremiz kaldı. Süper gidiyoruz ya. Akşam oldu, şu farlarımızı açalım. Şöyle. Ne oldu? Yanlışlıkla arabayı durdurdum. Tırı durdurdum. Ben de araba diyorum onu.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Bastım geliyorum. Bastım vallahi bastım vallahi bastım bastım. Ananı s- Kaç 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 kaç.
Bas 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 bas. Bir sonraki tesiste duracağım. Uykumu alacağım. Ondan sonra tekrar yolumuza devam edeceğiz. Eksi otuz beş bindeyiz. Yani bu şekilde nereye varacağız bilmiyorum. Ya umarım iyi yerlere varırız. Çünkü hiç şey yapmıyorum ya. İnanmıyorum.
Sen niye boş yapıyorsun şimdi? Oo bir anda sola kuruyor yarrağıma bak.
Az önce bana da öyle yaptı. Az kala kaza yapıyordum lan. Çarpıyordum yere. Bir de yüz kırkla gidiyordum.
Ha.
yüz otuz mu yüz kırkla falan gidiyordum. Bilgisayara bir tane daha RAM aldım ya. Aynısından.
Al, aldın mı?
Bu, ee, bak bu sefer yüz yetmiş F P S, yüz seksen F P S, yüz doksan F P S.
Liverpool sağlı sollu geliyordu.
Yazıklar olsun sana hocam. Ben de ne, ne diyeceksin zannediyorum.
Müsaade et. Ben söylemedim.
<laughs> Nereden nereye geldi ya?
Müsaade et.
Ya ben de zannediyorum.
Müsaade et. Hocam nasıl bir rüya?
Arkadaşlar artık on altı gigabayt RAM almayın. Önermiyorum. Kullananın da beynini sikeyim zaten.
E,
Yok Fatih Hoca falan.
Fatih Hoca falan değil, yabancı birisinden bahsediyorum.
Aa, geçmedi.
kaç kilometre var?
bin kilometre kaldı.
Hmm, tamam. Ben gelirim sana.
Arkadaşlar seri, serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yani yorumlarınızı bekliyorum yani.
Tabii ki de. Yorumları okuyoruz bu arada.
İstemiyorsanız, aynen istemiyorsanız ben bu oyunun videosunu niye çekeyim? Ben gerizekalı mıyım? Ya da siz mi gerizekalısınız bilmiyorum.
Ben gerizekalı değilim. Bence siz gerizekalısınız.
Liverpool sağlı sollu geliyordu.
Yazıklar olsun sana sen. Ben de ne, ne diyeceksin zannediyorum.
Müsaade et. Ben söylemedim.
<laughs> Nereden nereye geldi ya?
Müsaade et.
Ya ben de zannediyorum.
Müsaade et.
Hocam nasıl bir rüya ya?
Yani olabilir değil mi? Olabilir. Sikerim siz bak ya.
Niye öyle diyorsun ki sen şimdi?
Oo, daracık yolda he?
Sen niye şimdi öyle diyorsun ki?
Sana ne?
Belki kalbi kırılan oldu. Allah Allah. Haksız mıyım yani?
Kalpleri kırılmasın. Şakalaştığımı biliyorlar çünkü.
Arkadaşlar kanalı büyütürsek ben de kanal açmayı düşünebilirim.
Aynen.
Bana da bir destek atarsınız artık.
İzlemeyin onu.
Yarra bak hele ya. Allah Allah.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Abone de olmayın. Like, like da atmayın. Yorum da atmayın. Sıfır abonesi olsun ama sadece izleyin. Yani abone falan olmayın. Bedo eğer YouTube kanalı açarsa. Like atmayın. Yorum atmayın. Yani bildirimleri de açmayın. Abone falan da olmayın. Hiç gerek yok zaten. İstemiyor zaten. Dünden razı. Kendisi de belirtti istemediğini. Kendisi de söyledi.
Bak bak bak.
Size böyle şu an, size böyle şu an diyor da arka planda yapıyor.
Yalan. İna İnanmayın, inan inanmayın. Arka planda ne?
Arka planda istemiyorum falan diyor. Kimse abone olmasın, videolarımı falan izleme, şey, videolarımı izlesinler ama abone olmasınlar, videolarımı beğenmesinler, bildirimleri de açmasınlar, video attığımda gelip izlemesinler. Sadece izlesinler.
Yalan.
Liverpool sağlı sollu geliyordu.
Yazıklar olsun sana sen. Ben de ne, ne diyeceksin zannediyorum.
Müsaade et. Ben söylemedim.
<laughs> Nereden nereye geldi ya?
Müsaade et.
Ya ben de zannediyorum.
Müsaade et.
Hocam nasıl bir rüya ya?
Video attığımda izlemesinler. Vay be. Hem izlemesinler diyor hem izlesinler diyor. Arkadaşlar Ahmet biraz kafadan gidik. Ee, beyinsel sorunları var. Onların kusura, onun kusuruna bakmayın lütfen.
Hayır. Kendisi istiyor bunları. Ben bir şey demiyorum. Yani benlik sıkıntı yok. Kanalı olsaydı linkini bırakırdık aşağıya ama kanalı yok maalesef.
Ya, ya video atmıyorum zaten gerizekalı.
Aynen bakın video atmıyormuş. Amına kodumun salağı çarptık bu arada.
İnanamazsın ya o ufacık oğlan.
Kafanı sik.
Sus sikeyim sen bak ha. Ne kodum.
Ahmet.
Çok küfür ediyorsun ha. Aile var.
Sen daha çok gidiyorsun oğlum.
Aile var oğlum, ne biçim konuşuyorsun?
Nazlı aile var yaram, ne biçim konuşuyorsun?
Şaa, olmaz bak şimdi.
Haydi. O.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada ya.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şoktayım biliyor musun?
Ve iki...
Oğlum sen nasıl nasıl ne biçim konuşuyorsun?
Şöyle biri
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adam?
takalım. Bir, kötülere gir.
Kadınların emrindeyim.
Ya bir Ersin bir dur be.
Altı, yarram sana kahvaltı Ahmet. Ha ha ha.
Ya sus bir amına koyacağım şimdi.
Yani onun için Sergen bunlardan zamanla ders çıkaracak. Yani
Evet ben şu dinlenme tesisinde bir dinleneyim. Biraz uyuyayım, kendime geleyim biraz. Yoksa Bedo'ya çok kötü şeyler yapacağım. Yapmak istemiyorum.
sevgili Montella'yı bir dakika.
Yanlış değildi. Metin Korkmaz kurtardı onu.
Şuraya geçtik mi? Süper ya. Nasıl? Böyle güzel mi? Tam böyle iyi ya. Evet dinleniyoruz.
Sabah mı olmuş lan?
Kim ulan bu?
Sen de sabah mı lan? Ben de hala akşam ama.
Yo. Hayır ya, yanlışlıkla tekrar dinlendik. Neyse bas bas. Haydi yola.
Geliyorum bak yüz otuz dört de geliyorum.
Haydi, arkadan araç geliyor mu? Hemen kontrol edelim. Tertemiz. Hemen çıkıyoruz. Hemen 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 teslimatı erken götürmemiz lazım ki cash paramız iyi olsun. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmek zorundasınız.
İnsanlar şikayet ediyor. İki dakika iki dakika konuşalım, karşıya verelim ya.
Götten.
Öyle deme işte, öyle deme. Akşam rüyama giriyor benim ya. Kanka mola nerede kaldı? Aa, ileride mola var. Şu dinlenme tesisinde duracağız. İnşallah kaldığımız yerden devam edebiliriz. Eğer devam edemezsek de ölürsek de kime kalmış?
Yani ölürsek de kime kalmış? Sen hiç götten yedin mi?
Aa, şöyle. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Şurada dur, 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 dur. Arkama geç, arkama geç. Ha, bir aracı düz mü yapsam, ne yapsam? Bir dakika.
Oğlum benzinin fiyatı burada da aynı lan. elli bir, elli bir lira mazot fiyatı. Oha üç.
Aracı, aracı, aracın benzinini dolduralım arkadaşlar. Gelecek videoda hiç uğraşmayalım. Ya sus, yine çarptım amına koyduğum bedası. Sus artık ya. Çık oradan. Amına koyayım seni de he. Az kaldı diyecektim senin teker yamulmuş lan. Yedek tekeri varmış ha şerefsizin. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Bir tur döndüreceksin amına koyayım.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan bu işte
Bir şey olmaz Sinan abi.
Şu köşede kal. Düz git. Sola, sola kır, sola kır, sola kır. Kır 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 kır. Sola kır. Sola. Solunu bilmiyor musun? Amına koyayım. Aha.
Allah Allah. Kanala abone olup like atın arkadaşlar. Sikmeyeyim.
Ya hadi siktir git ya.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan bu
Bir şey olmaz Sinan abi.
Arkadaşlar bir sonra şimdi ekran çıkacak. O ekranda şuralarda bir yerlerde iki tane video çıkacak. O videolardan birisi o videolardan birisini tıklamayı unutmayın.
Ha şuralarda değil mi?
Tıklayın, sonuna kadar videoları da izleyin. Bakın izlemiyorsunuz. Anın
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan bu
Bir şey olmaz Sinan abi.
İzleyin kesinlikle.
ee, izleyin kesinlikle. Küfür etmek istemiyorum. Hadi bay bay.
<coughs> Allah'a emanet.
In the games, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous.